Ne merhaba arkadaşlar. Özellikle polis olacağız. Eğer ben bay bay demeden video kapanırsa aldırmayın. Ben sadece boşver tablet hafızası kaplı mı? Evet, hemen başlayalım. Şimdi İngiliz olduğu için pek anlamıyorum ama şimdi bunları tarayacağız sanırsam. Oo. Şimdi ben ne yapacağımı bilmiyorum. Ha, çok kolaymış lan bu. Evet. İyi. Güzel. Silah var. O yüzden gitmeli. Silah. Silah. Temiz. Olay. Eğer bu videoyu beğenirseniz bunu yapabiliriz. Devam ettirebiliriz. Beğenmezseniz de ben hala devam ettirebilirim. Çünkü bu benim ilk videom sanırsam. Ne oluyor? Hı. Evet. Bir sana virüs girmesin de ne olursa olsun. Hı. Niye kapını korkuyorum? <laughs> Ne diyorsun? Kafama göre atacağım. What am I good? Türkçesi yok mu? Şu an. Türkçe olmadığı için kafadan atıyorum ama. Aa, doğru yapmışım sanırsam. Kafadan attım. Kafadan attığım şey nasıl güzel olabilir? Eğer yetmezse kısa kısa çekeceğim part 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 diye. Bilgisayar çöküyor. <laughs> Bu ne? İnşallah budur. Bu ne? Oyunu biliyorum internetlerden ama ben buradan çıkmak istiyorum. Çıkmak istiyorum. Para yok. Ha, varmış lan. Kaç vermem? 150 TL buraya. Aa, 200 koltuk. Ha, 150 TL vardı doğru ya. 30. Neye bekliyorsun oğlum? Ya 30. Kahveler 30 TL mi? Hadi hadi. Ne bekliyorsun hadi? Biri sipariş veriyor sonra geldikten sonra. Ne oluyor anlamıyorum. Ben niye çıkamıyorum? Çıkmak istiyorum. Bak.
What? Buraya nasıl çıkabiliriz? Çıkacak bir tuş. Aa, bir dakika, bu ne? Bu muydu? <laughs> Neyse bakalım. 17 yaşında adı Barbara Witch. Ha, onayla, tamam, iyi. 38 yaşında adı Betum. 32 yaşında veriyor yani, şüpheli. Teyzeden hiç beklemez. 24 yaşında adı Süper. Ha, tamam, iyi. Evet, doğru. Ben size hemen Türkçe'ye çevirebilirim yani, sıkıntı yok. Şimdi video 4 dakika olmuş. Tamam. 10 dakika olunca video kapatmak zorunda kalacağım. Çünkü o kadar da hafızam yok yani. Aslında iyi, tamam. Bunu da yapalım, kapatıp tekrardan açacağım. Bu ne? Aha, Reyna aldı. Hemen video izlemek lazım. Tamam. Reklam gelirse başlarım. Video ne diyorsun anlamıyorum. Kelepçe. Hiçbir şey anlamadım. 5 dakika oldu lan, ne ara? Yarasa mı? Burasında yılan taşıyor kız. Hem de götünde. <laughs> Sinek. Sinek yılan demek. Bilmeyenler varsa. Tamam. Bakayım, kulaklık var. Bir dakika, alalım şunu. Aa, arkasında mı varmış? He. Arkasında varmış. Güvenli. Tamam. Allah, 5 dakika mı ya? Ne var işte? O ne lan? Burada bir şey var. Arkanı dön. Oyun konsolu mu? Bana ne? Bakalım. Tamam. Olabilir. Güzel. Niye oraya girdin güzel? Ne oluyor?
Bilgisayarım inşallah kasmaz. Tamam, iyi. 6 dakika olmuş. 10 dakika belki bir tık az ama neyse. Seyir aa, ne diyorsun ya? Hiçbir şey anlamıyorum. Ben kafama göre yanlış cevap verdim sanırsam. Tüm gitti. Neyse, bilmiyorum, kafama göre attım, ya kötü ya da iyi. Aa, köpiş. Buna gideceğiz değil mi? Köpekle mi gideceğiz sadece? Köpek biz yokken nasıl olacak? Bir dakika. Bu ne? This inflating anxiety as on page tutula. Ne dediğini anlamadım. Ben sadece okumaya çalıştım ama okuyamadım. Zaten birkaç tanesini okudum. 7 dakika, 8 dakika, tamam, 10 dakikada kapatmam lazım. Bunu yüklemem çünkü bir tık güzel öğreniyorum. Hadi bebeğim. Ne diyorum ya, yanlış bastım. Niye durdu? Korktum. I'm the skirt version. Tamam, aynı 46, tamam. İyi. Get work ne demek? Bilenler varsa yorum yaz. Rüşvet veriyor ki no thanks. My name is... Aa. E niye bunu buraya yazım hatası var? Gerçi mi? Bu yok. Şöyle yap. Yok. Ben niye en son atlıyorum, öleceğim mi adamların üzerine? Kim var? Tamam. Nina. Ha, 55 yaşında, okey. Bu yok yüzden yazacaktım kaç var. Video kapatmaya lazım sanırsam 10 dakika olunca, tam 10 dakika olması lazım. Dur, ne diyor? Hello, hi, my passport.
Ben senin... Aa, vay akıllıya bak. Bak bilmiyor. Hello, here is my passport diyor. Yani bilmediği için hiçbir şey söylemiyor. Her şey bu. Her şey yapacağım. Her şeyi bilmiyor çünkü. Niye atlama sesi geldi? 10 dakika oldu. Bir de kapatmam lazım. Evet arkadaşlar. Bay bay. Bir tur daha yapsak mı? Çünkü çok çok iyi geldi de. Bir tur daha yapalım, sonra kapatacağım. Bu ne? Vay, rehin aldı. Bunu alamam. Alamam çünkü. Arkada bir şey mi var? Oyun konsolu vardı. Yanlış yaptım Allah'ım. Oyun konsolu vardı, neyse. Bu ne? Arkanı dön. Anladın mı? Güneş kremiymiş. Sen niye cebine sokmuyorsun da ta oranı sokuyorsun ben? Yani normal olarak insan. İş çamaşırı var neyse. Niye aldım ki onu? Oo, kılıç da varmış bu arada, ben arkasını görmemiştim. İyi ki de onu görmüşüm, yoksa gidecekti. No. Bakalım bittiyse tamam. Evet bitti. Evet, videomuzun sonuna geldik. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Bay bay.